Ustacığım afiyet olsun.
Sağ ol ustam.
Bugün sen kendine özel bir çiğ köfte hazırladın.
Evet, kendime yaptım.
Bunun bir gün yapılışını da çekelim.
İnşallah, inşallah.
Tamam. Onu çekemedik ama keşke yapılışını da çekseydik.
İnşallah.
Sen bunu zomda kendin yaptın.
Evet.
Zırhla birlikte yaptın.
Evet.
Ne?
Kendime özel işte.
Hı hı.
Biraz çiğ köfte, biraz turp, domates, yoğurt ve ekmek. <clears throat>
Ama bu şekilde diyeti nasıl yapacaksın diyet?
Vallahi hepsi diyet işte bunlar. Nasıl olacak diyet bu? Bir şey olmaz, ne olacak?
Aynen. Ayran yok ama yanında.
Ayran olmasın, o şişirir bizi.
Hı hı.
Sonra yerine bir iki bardak çay içeriz, olur biter.
Doğru. Bağ evinde de bir gün çekelim.
İnşallah.
İstersen bunu açık havada yapalım.
Olur, o da olur.
Orada yap.
Evet.
Hem bir farklı şey olsun, ambiyans olsun.
Evet.
Hem de güzel bir şey yapalım.
Evet.
Çekim yapalım orada.
Evet.
Afiyet olsun sana.
Sağ ol.
Çok sağ ol.
Allah razı olsun.
Eline koluna sağlık.
Sağ ol. Tamam.
Sen başta istersen yemeğine şey yapmayalım.
Tamam.
Tamam mı usta?
Ekmeksiz de gitmiyor. Abi bir parça ekmek alalım.